Hello, people.
Merhaba herkese.
Um, today is August twenty-eighth, two thousand twenty-four,
Bugün yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört.
and I'm Litsong Lu, Access Consciousness Certified Facilitator, also an ESSE Intro Facilitator.
Ben Litsong Lu, e, Access Consciousness sertifikalı kolaylaştırıcısıyım. Aynı zamanda da Esse Intro kolay-, e, kolaylaştırıcısıyım.
And I also facilitate Talk to the Animals. These two conveniently combined together, uh, with the same head person, Susie Gotzi.
E, aynı, e, bu işi yürüten kişinin, e, uzmanlık sınıflarından biri olan Susie Gotzi'nin, e, hayvanlarla ko-, e, konuşmak sınıflarının da kolaylaştırıcısıyım aynı zamanda. Bu ikisi birbiriyle bağlantılı sınıflar.
And S C E S S E is a, a mouthful. It's a very long thing. So it stands for Energetic Synthesis of Structure Embodiment.
Ve Esse, e, dolu dolu ağzımızda bir kelime, e, yapısal bedenlenmenin, e, enerjetik sentezi anlamına geliyor.
It's okay. Never mind. You don't need to know what it means. And we just call it ESSE for short. It's very fun for me to be able to speak to all of you, or any of you have questions about ESSE. I'm here for you.
Ve, e, önemli değil hiçbir şey anlamadıysanız da söylenilenlerden. Ben burada sizin bütün sorularınıza cevap vermek için, e, sizin için burada bulunuyorum. İstediğinizi sorabilirsiniz.
So first of all, Access Consciousness is, a, an, is an energetic transformation system that promote more awareness through asking questions, not making conclusions, invite more possibilities in general.
Access Consciousness, e, genel olarak kolaylık, neşe ve ihtişamla soruların sorulduğu, soruların sorularak daha fazla bir farkındalığın davet edildiği, e, bir modalitedir.
And ESSE is spin-off. It's a specialty class, but based on the tools and, uh, the consciousness awareness we get from the Access system, but we it's a separate specialty class.
E, Esse, e, ayrı bir uzmanlık sınıfıdır. Bu gene Access Consciousness'taki sorularla devam ettiğimiz ama, e, ondan da bağımsız özel farklı bir uzmanlık sınıfıdır Esse.
And I am just going to tell you a joke, not joke. Everybody who come to ESSE doesn't know about ESSE.
Ben size şimdi bir fıkra anlatacağım. Aslında bu tam da bir fıkra değil, bir şaka. E, e, Esse'yi öğrenmek için gelen herkes Esse'yi bilmiyorlar.
So from for example, I came to ESSE twenty nineteen, not knowing what that is, just know I need to be there.
Ben iki bin on dokuz yılında Esse'ye geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum ne olduğu hakkında Esse'nin. Fakat tek bildiğim şey orada olmam gerektiğiydi.
Well, I was very new to Access. I have been a BARS facilitator for, for only a few months that time.
E, o sırada birkaç aydır Bars kolaylaştırıcısıydım. Access'te çok yeniydim o sıralarda.
But when I went to the one and only BARS facilitator class in Houston in January, Gary talked about he got a lot of wild horses, and then Susie was demo doing a demo on ESSE um, for the February class.
Ve ben e, tüm dünyada bir kez yapılmış olan e, Bars kolaylaştırıcıları için bir sınıf yapıldığında Houston'da ben oradaydım. Ve e, Gary onun vahşi atlarından bahsetmişti. Ve Suzy bu vahşi atlar üzerinde bir demonstrasyon, bir tanıtım yapmıştı. Şubat ayındaki sınıfla ilgili.
I don't know what that is. I need to be there. So February, I went to Houston again and go to Gary's and Dane's ranch. And from there on until all the time now in the future, ESSE is for me.
Ve ben Şubat ayında tekrardan Houston'a gittim. E, Gary Douglas ve Doktor Dain Heer'in e, çiftliğinde yapılmış olan bu sınıf için, Esse sınıfı için ve o tarihten itibaren gelecekte, yani şimdiye kadar olan bütün geleceğimde Esse benim içindi.
So what if you are willing to be led by something you don't know, but something calls for you, and you just say, yes, I'm jumping.
Ve siz e, ya siz gerçekten e, hiç bilmediğiniz bir şey tarafından böyle davetiye olup da çekilirseniz ve ne olursa olsun hiç bilmediğiniz o şeyin sizi çekmesine izin verirseniz, işte benim için bu diyebilseydiniz.
So that's for me, starting from not knowing what that is. And from there, no, I will take the ESSE Essence, which is the advanced class, to become the intro facilitator right away.
Ve ben o yüzden de e, Esse'nin başlangıç sınıfını almıştım ve hemen arkasından e, diğer sınıfı da alıp Esse'nin intro kolaylaştırıcısı oldum.
And the very funny thing is, Nothing they say in class that I don't know. Everything is not new.
Ve en komik olan şey şu ki sınıfta söyledikleri hiçbir şey benim için yeni değildi. Hepsini biliyordum söyledikleri her şeyin.
It's just a choice to be that energy. So everything I hear goes through me, nothing I can say, but I be that energy.
Ve aslında o duyduğum her şey benim söyleyebileceğim şeylerdi. Fakat bu sadece bir seçim. Ben o enerji olmayı seçtim.
So